Beyaz lahana.
Şu yeşil de Antep fıstığı abi. Sushi'nin yanına veriyorlar.
Ne bu?
O çok acı.
Wasabi.
Çok acı.
Acı mı?
Çok wasabi bak. Çok,
Abi. Adam wasabi yedi ya.
Oo.
Çok yedim dedi.
Abi koptum ya, wasabi yattı ağzına.
Çok yedim ben.
Özen abi yemedi. Abi böyle bir şey yok. Sana yeme diyor wasabi abi.
Ne o öyle?
Abi wasabi Japonların bulduğu çok acı bir karışım.
Ama gözünden yaş geldi.
Abi nasıl gelmesin wasabi abi.
Hayır, bir de ucuyla da bakmadı.
Şimdi hepsi dalga geçecek seninle. Çay ver, kola ver, su ver. Garson yandım. <laughs> İtfaiye tüpü getirelim abi.
Ne?
Acı mıymış baba?
Çok.